Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda yine sizlerle birlikte çok güzel bir tığ işi örgü modeli yapımını paylaşmak istiyorum. Bu örgü modelimizi tığ işi yeleklerinizde, bluzlarınızda ve hırkalarınızda kullanabilirsiniz. Ayrıca tığ işi battaniyelerinizde de çok yakışacaktır. Gerçekten çok çabuk ilerleyen ve kolaylıkla yapabileceğiniz bir örgü modeli. 8'in katları şeklinde trabzan çekiyoruz ve artı bir trabzan daha ekleyerek modelimizi tam kurmuş oluyoruz. Örneğin 16 tane trabzan yaptık. 16 8'in katı artı bir trabzan daha ekliyoruz ve 17 trabzan üzerine modelimizi kuruyoruz. Yine 8'in katları şeklinde 88 tane trabzan yaptık diyelim. Artı bir tane daha ekliyoruz. 89 trabzan üzerine modelimizi kuruyoruz. 80 trabzan çektik diyelim. Artı bir tane daha ekliyoruz. 81 trabzan üzerine modelimizi kuruyoruz. Yani 8'in katları şeklinde trabzan yaptıktan sonra artı bir trabzan daha ekliyoruz. Şimdi zincirimizi çekelim. Yapacağınız örgü modelinin büyüklüğüne göre böyle zincirlerinizi çekebilirsiniz. Ben 17 trabzan üzerine modelimi kuracağım için toplamda 20 adet zincir bana yeterli gelecektir. Evet, 20 adet zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım ve baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4. zincirime batarak ikili trabzan yaptım ve kenarda da bir ikili trabzan oluşmuş oldu. Sırayla böyle zincirlerime batarak ilerliyorum. 8'in katı şeklinde 16 trabzan yapacağım. Artı bir tane daha yapacağım ve 17 trabzan üzerine modelimi kuracağım. Böyle toplamda 17 trabzan yapalım. 3 zincirimi çektim. Bir üst sıraya geçtim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenarda 1, 2, 3 tane trabzanım oldu.
Tığıma ipimi bir kez dolayarak bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakinin tepesine batarak ikili trabzan yaptım. 1 2 2 zincirimi çektim. Tığıma ipimi bir kez dolayarak aynı yere tekrar battım. Ve ikili trabzan yaptım. Sonrasında bakın bu şekilde tığıma ipimi bir kez dolayarak 1 2 3 4 tekrar göstermek istiyorum. Bakın 1 2 3 4 dördüncü trabzanın tepesine batalım. İkili trabzan yapalım. 1 2 zincir çekelim. Tekrardan aynı yere batalım. İkili trabzan yapalım. Tığımızı ipimizi bir kez dolayalım. 1 2 3 4 Dördüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. 2 zincir çekelim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Sonrasında tığımızı ipimizi bir kez dolayarak bir trabzan tepesi atlayalım. Bir sonrakine ikili trabzan yapalım. Kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve 1 2 3 zincirle bir üst sıraya çıkalım. Bakın şu şekilde. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenardaki 3 tane trabzanımı yaptım. İpimi tığıma bir kez dolayarak buradaki bakın iki zincirli V modelinin içine batarak 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında tığıma ipimi bir kez dolayarak buradaki V modelinin içine battım. İkili trabzan yaptım. 1 2 2 zincir çekerek tekrardan aynı yere battım ve ikili trabzan yaptım. Ve son bir modelim kaldı. Bir V modeli yapıyorum. Bir 5 tane böyle ikili trabzan dolduruyorum. Buraya 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım.
Şöyle göstereyim bakın. Şimdi kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane kenar trabzanımı yaptım. Bir üst sıraya geçiyorum. Bakın modelimiz şu 1, 2. Bu iki sıranın tekrar şeklinde olacak. Şimdi bir üst sırada şöyle V modellerimi oluşturacağım. Sonrasında 1, 5 tane dolgu yapacağım. 1 V modeli yapacağım. 1 5 tane dolgu yapacağım. 1 V modeli yapacağım. Yani daha büyük başladığımızda bu şekilde ilerleyecek. Modelimizin yapımı bu kadardı. Şimdi bakın 3 tane kenar trabzanımı yaptım. Yine ilk sıradaki V modellerini oluşturacağım. 1, 2, 3. Şöyle 5 trabzanın en ortasındaki 3. trabzanın tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzanımı yaptım. Yine V modelinin içine girdim. İkili trabzan yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batarak ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında 3. trabzanın tepesine battım. Şu 5 tane olanın en ortadaki 3. trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrardan ikili trabzanımı yaptım ve V modellerimi oluşturmuş oldum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yapacağım. Bir üst sıraya 3 zincirle çıkıyorum. Bu sıramızda da V modellerini oluşturduk. Şimdi bir üst sıramızda ilk V modelinin içine 5 tane ikili trabzan, V modelimiz 5 tane ikili trabzan, sonra kenar modelimiz. Daha büyük bir şekilde yaptığımızda da yine aynı bu şekilde ilerleyecek. Yani modelimiz şu iki sıranın tekrarı şeklinde olacak. Siz kuracağınız, yapacağınız örgü modeline göre zincirlerinizi çekerek üzerine de dediğim gibi 8'in katları şeklinde trabzan yapacaksınız. Artı bir trabzan daha ekleyerek modelimizi daha büyük bir hale getirebilirsiniz. Şöyle modelimizin bakın ilerlemiş ve daha büyük bir şeklini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle Bu modelimizde daha fazla trabzan üzerine kurulmuş bir şekilde bakın. İlk sıramızda V şekillerimizi oluşturuyoruz. Sonraki ikinci sıramızda ise ilk V modelinin içine 5 tane ikili trabzan, V modelini tekrar ediyoruz. 5 tane ikili trabzan, V modelimizi yapıyoruz. 5 tane ikili trabzan, V modelimizi yapıyoruz. Bakın böyle ilerliyor. Sonrasında bir üst sıraya geçtiğimizde yine bir sıra böyle V şeklindeki modelimizi oluşturuyoruz. Böyle gerçekten çok kolay ve örgü yeleklerinize ve battaniyelerinize çok yakışacak, çok da çabuk ilerleyen iki sıranın tekrar şeklinde olan bir örgü modeli. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.